Kanal, hey sen kanala abone ol. Bildirim açmayı yapmayı unutma. Hemen başlayalım. Umarım eğlenirsin. Hmm, sanırım M L C yapacağız. İlk deneyişim olduğu için biraz kötü olabilirim. Umarım yaparım. Yapamadım. İkinci denemeyi yapmak için şey yapacağım. Deney iki. Püh, yapamadım. Bu sefer yapacağım. Başarısız iki deneyden sonra akşam olurken yapmam lazım. Bu sefer olacağına inanıyorum. Basma. Sakin ol. Gözlerini kapat. Ve bunu yapabilirsin. Dostum Atanın gücü adına! Ya sayılır işte ya. Ve ikinci deneyimize geçelim. İkinci görev. Burayı tamamlarsam çok iyi olur. İlk deneme. İlk başta buradan inmemiz lazım. İlk deneme başarısız. İkinci deneme de başarısız. Üçüncü deneme. Bunu da başaramazsam kapatacağım ya. Burada ölmemiş oluyorum. Azıcık kalıyor. Evet. Bu sayılıyor. Diğer göreve geçelim. Görev üç. Köylüleri kurtar. Hemen başlayalım. Alo, buraya girebiliyor muyuz? Giremiyor muyuz? Dünyanın en güçlü adamı olarak. Vurun lan, vurun vurun. Siz niye kastırıyorsunuz? Vurun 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 bunlara. Sizi, sizi gidi kötüler sizi. Burada banyo mu yapıyorsunuz siz? Köylüleri kurtarma vakti. Hop. Zubudik. Oh güzelmiş. Ne haber? Ne haber? Ha? Ben niye yanıyorum, yanmıyorum ya yanıyorum? Ne bakıyorsun öyle? Hehe.
Ya siz kaçmaya mı çalışıyorsunuz ha? Süper Steve'den kaçamazsınız. Seni de öldüreceğim. Eh öldürdük. Dit. Anam köylüler. Köylüler sizi kurtaracağım. Dünyanın en iyi boyası. Alın size. Katman kayası. Ha, nasıl reklam ama? Hadi gelsenize. Sen ne yapıyorsun? Sen köylü müsün? Anam hayır. Batıyorum. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat yat dedi amca. Yat yere. Hadi geçin geçin. Elimde başka blok kalmadı. Gel geç. Geç. Heh zıplada zıplada geç. Geç. Hayır. Köylüyü öldürdük ya. Sen de git, sen de git, sen de git, sen de git, sen de git. Anam öldü bu da. Aman bunlar niye burada kaldı anlamadım ki. Bu hapishaneyi yapsın, ne yapsam? Tabii ki de yakacağım. <laughs> Şimdi finale geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir like yaparsanız çok sevinirim. Bunlar için çok uğraşıyorum. Şarkı da koymak için, şey yapmak için. Hemen devam edelim. Beşinci görev, ay, dördüncü görev ve son görev. Umarım <laughs> son görev. Ve bu görev ise End'de Wither çağırmak. Diğeri de olmazsa başka bir şey daha var. Hemen geçelim. Oh my god! What? Savaşın haydi Wither'la Ender Dragon'un savaşını izlemek ister misiniz? Bu nasıl bir tablo? Tablo. Burası iyice karıştı. Peki.